Efendim biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'la ilgili çağrısı gündemde tartışılmaya devam ediyor. İşte tam bu tartışmalar sürerken MHP'den dikkat çekici bir paylaşım geldi. Bahçeli'nin görüntüleriyle verilen mesajlar yeni bir tartışma başlatacak gibiydi.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'la ilgili çağrısı tartışılırken MHP'den dikkat çeken bir paylaşım geldi.
Ülkücülük, ülken için tüm dünyayı karşına almaktır bazen.
Öcalan'ın tecridinin kaldırılması çağrısına gelen tepkilere karşılık Milliyetçi Hareket Partisi'nden Bahçeli'nin görüntülerinin yer aldığı bir video paylaşıldı. Vakit tamamdır, söz konusu vatandır başlığıyla yayınlanan videoda yalnız kalırsınız bazen, en yakınınız bile anlamaz sizi mesajı verildi.
Bazen çok şey söyleseniz de kalabalıkta kaybolur. Yalnız kalırsınız bazen, en yakınınız bile anlamaz sizi. Ülkücülük, ülken için tüm dünyayı karşına almaktır bazen.
Videoda ayrıca ülkücülüğe de vurgu yapıldı. Yeniden bir gelecek kurulması gerek ifadelerine yer verildi.
Vatan Türktür, millet Türktür diyerek koca bir ömür adandıysa bu davanın ardına, yeniden bir gelecek kurulması gerekir.
Öte yandan DEM Parti'de MHP'ye zeytin dalı uzattı. Meclisteki grup toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı eş başkan Tuncer Bakırhan.
Yaptığımız ve söylediğimiz her şeyin arkasındayız.
MHP lideri Bahçeli'nin sözleri de soruldu. Mecliste bulunan tüm siyasi partilerle görüşmek isteriz yanıtını verdi.
Eğer bu tartışmalar bir sürece dönüşecekse, koşulları, zemini varsa biz mecliste grup bulunan bütün partilerle tabii ki görüşmek isteriz.